Uluslararası ilişkilerde en çok tartışılan teori, realizm. Devletler neden savaşa girer, neden ittifak kurar ya da neden birbirine güvenmez? Bu soruların cevabı, realizmin kalbinde yatıyor. Realizmin temel varsayımları: devlet en önemli aktördür. Uluslararası sistem anarşiktir, yani üstte denetleyen bir otorite yoktur. Her devlet, hayatta kalmak için kendi güvenliğini sağlamak zorundadır. Güç, hem askeri hem de ekonomik kapasiteyi ifade eder. 1945'te İkinci Dünya Savaşı bitti ama dünya yeni bir savaşa uyandı. Silahların değil, ideolojilerin ve güç dengesinin savaşı, Soğuk Savaş. ABD ve Sovyetler Birliği arasındaki bu rekabet, neredeyse yarım yüzyıl dünyayı şekillendirdi. 21. yüzyılın en stratejik konusu nedir diye sorarsanız, cevabı nettir: enerji. Petrol ve doğalgaz sadece bir ekonomik kaynak değil, aynı zamanda bir jeopolitik güç aracıdır. NATO-Rusya ilişkilerinde enerji politikaları bu yüzden kritik rol oynar. NATO için enerji güvenliği, sadece ekonomik değil, askeri bir güvenlik meselesi. Rusya'nın enerji kozunu siyasi baskı aracı olarak kullanabileceği endişesi, NATO'nun politikalarını şekillendiriyor. Realizm bize devletlerin neden çoğu zaman işbirliğinden çok güç dengesine yöneldiğini açıklıyor. Peki sizce günümüz dünyasında hala realist bir düzen mi hakim, yoksa yeni teorilere mi ihtiyaç var? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla video için abone olun.